Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere yapay zeka kullanaraktan bir videonun altına nasıl altyazı eklenir bundan bahsedeceğim. Bunun için çok kolay yöntemler var. Yapmamız gereken şey CapCut'a girmek. Çünkü CapCut gayet bu işte uzman bir şey. CapCut'ta çok rahat, hiçbir ödeme yapmadan direkt olarak indirebilirsiniz. Sonrasında bakın, benim buradaki önceki videolarımda bir tanesi var. Tabi bunların hepsi medyası silindiği için bunlar burada görünmüyorlar. Bakın, burada videoyu ekledim. Text kısmına geldim. Auto Caption diye bir kısım var. Buradan hangi dilse, hangi dilde istiyorsanız yani videodaki dili seçin. Türkçe, Turkish dedim. Create dediğimde otomatik olarak bir yapay zeka çıkartıyor. Tabi bunda bazı boşluklar bırakabiliyor, anlayamayabiliyor. Özellikle Türkçesinde bunlar oluyor. İngilizcesinde çok olmuyor. İngilizce altyazı yapacaksanız çok sorun yaşamazsınız. Bakın, burada bize bir altyazı çıkarttı. Bakın, burada sürekli aşağıda bir altyazı dönüyor. Bu altyazıları isterseniz farklı template'ler ekleyebilirsiniz. Mesela buradan bir tanesini seçeyim hemen. Bakın, burada farklı bir template eklemiş oldum. Kelime kelime farklı farklı bir konuşuyorum böyle. Hani altına da farklı farklı yapay zeka eklemiş oluyor. Bunları bazen düzenlemeniz gerekebilir. İşte içerisine girip atıyorum ki basic. O da bize hello how can I assist today ne dedim? Hello how can I assist today demişim. Türkçe olduğu için bu şekilde anlamış. İngilizce yazsaydım bunu doğru anlayacaktı. Gibisinden bunları düzenleyebilirsiniz sonrasında yazıp silerek de. Bu şekilde yapay zeka ile beraber altyazı ekleyebilirsiniz. Tabi bunlara animasyon da ekleyebilirsiniz. Onu çok kısa göstermişim. Mesela bakın, böyle giriyor.
Mesela
Böyle de çıkıyor.
Yazalım.
Bakın, gördüğünüz gibi böyle animasyon eklemiş oldum. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.